Paket de gelmiş. Günaydın. Seal'den. <laughs> Kapattı kapattı. Seal'den paket gelmiş bana. Bakacağız ne yazıyor. Be naturally beautiful. Doğuştan güzel ol. Sealux. Feel the essence of lux. Yani lux aslında yani aksana göre değişir. Evet. Firming shower gel. Sıkılaştırıcı duş jeli. Oo, yazı sıkılaştığımız yetmiyor. Bir de kışın sıkılaşacağız. Neden olmasın? İçinde kafein ve ruskegenin var. Süper. Zaten arkada herhalde nasıl kullanacağınızı biliyorsunuzdur. Yani duş jeli kullanmayı anlatmayalım herhalde. Aa, Libre kokuyor. Kış geliyor ve Libre mi? Ne? Burada cidden Libre kokuyor ya. <laughs> Libre'yi buldum. Abi cidden Libre kokuyormuş ya. Eğer ki Libre kokmaya bayılıyorsanız ve 75 saat üzerinden asla çıkmasın bu koku, Libre kokayım sürekli, deli divane falan diyorsanız duş jeli artı bir de Libre sıktınız mı zaten Libre kokarsınız diye düşünüyorum. Hemen deneyelim artık.